Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Yağmurlu bir Ramazanlar dilerim. Dışarısında dolu ve yağmur karışık yağıyor şu anda. Bulanık bir hava olduğu için bugün sadece mutfaktan sizlere çekimle geldim. Bugün sizlere evelik sarması yapacağım. İsmini farklı farklı olarak tanıdığımız bir bitki. Bugün sarmasını yapacağım. Daha önceki videomda yemeğini yapmıştım. Ben e, tencereme bir litre su aldım. Burada kaynıyor. Bitkilerimizi haşlamaya başlayacağız ilk önce. Daha sonra da içimizi hazırlayacağım. Fazla haşlamayacağız. Hafif dirili olarak haşlayıp soğuk suya alacağım. Vitamin deposu bir bitki arkadaşlar. Bağışıklık sistemini güçlendirici. Eğer elinize geçiyorsa mutlaka yapın. Tavsiye ederim. Fazla öldürmeden görmüş olduğunuz gibi hafif dirili olacak şekilde haşlayacağım. Elimizle şöyle bir dokunun, ezilmiyorsa pişmiştir. Ezildiği zaman dolmada dağılır. Çok çabuk tencerede dağılıyor. O yüzden bu şekilde dirili olarak alıp diğer leğen kabımıza koyalım. Diğerlerini de koyalım bu şekilde. Özellikle benim gibi bağırsak hastası olanlarınız varsa çok faydalı arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ederim. Haşlanan otlarımızı üzerine soğuk su alıyoruz.
Dolmamızın içini yapacağım. Tavamıza bir su bardağı sıvı yağ aldım. Bir yemek kaşığı margarin, bir baş soğan, kuru soğan, görmüş olduğunuz kase ile bulgur ve aynı kase ölçüsünde biraz eksik pirincim var. Bildiğimiz iç malzemesi arkadaşlar. Ben şimdi içimizi hazırladıktan sonra sizlerle evelik sarmamızın nasıl yapıldığını görüntüleyeceğim. İç pilavımızı ocağımıza aldım. Bütün malzemelerini karıştırdım. Herkesin bildiği bir iç pilav arkadaşlar. Ve sizlere not olarak şunu söyleyeceğim. Püf noktası diyeyim daha doğrusu. Pirinçler ve bulgurların tamamen pişmesini sağlayın. Çünkü evelik otu çok nazik, hemen pişen bir ot olduğu için e, dolmanız e, dışı pişer, içi çiğ kalır. O yüzden iç pilavını gayet yemelik pilav haline getirin. İç pilavımı hazırladım. Bu şekilde sizlere göstereyim. Tekrar güzel bir harmanlayalım. Dediğim gibi içindeki pirinç ve bulgurların gayet güzel pişmesini sağlayın arkadaşlar. Çok nazik bir bitki olduğu için bu pişiyor dışında içi diri kalıyor. Şimdi sarmaya başlayalım. Sizlere göstererek şöyle sarayım. Bu şekilde dolayarak saralım. Dolmalarım hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle ufak ufak sardım ve tenceremin altlarına da bu kırpık olanlarını serdim yapışmaması için. Ve tencereme birer birer düzeceğim şimdi. Bu şekilde.
İç pilavım artmıştı. O yüzden kalanları da bu dört tane biberlerin içine koydum. Onlar da kenarda öyle pişecek. Bu şekilde yavaş yavaş yerleştireceğim. Tenceremizi doldurduk. Şimdi üzerinin yağını katalım. Dolmamızın üzerine zeytinyağı ve sıvı yağ karıştırdım. Üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Yarım su bardağı. Bardağımızın ölçüsü iki yüz mililitre, yarısı. Ve biraz tuz. Ve sıcak suyumuz. Fazla su istemez bu dolmamız. O yüzden az kattık. Ve üzerine bu tabağımızı da koyalım. Şimdi ocağımıza alacağım. Yaklaşık yirmi dakika sonra yemeğimiz pişmiş olacak. Yemeğim pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi duman üzerinde ve servis tabağına alacağım. Bu şekilde dikkatli bir şekilde alın. Çabuk parçalanıyor. Çok yumuşak bir dolma olduğu için bu şekilde servis tabağına böyle alıyorum. O kadar lezzetli oldular ki. Dolmalarımız bu şekilde servis tabağına aldım. Üzerine dilerseniz yoğurt katın arkadaşlar. Daha lezzetli oluyor bu şekilde. Sarımsaklı yoğurt daha güzel olur. Ramazan ayında biz katmıyoruz tabii ki sarımsak. Bu şekilde. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Tabii ki abone olmayı da, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.